Lahmacunun içinde dana kaburga etinin olması lazım.
Gıda sahtekarları sınır tanımıyor. Peynirden bala, yağa, köfteden sucuğa, kebaptan lahmacuna pek çok ürüne hile karışıyor.
Lahmacunu seviyorum, evet. En az haftada bir iki sefer yemeye çalışıyorum.
Şu an tokum. Sırf arkadaşıma eşlik etmek için bile yiyorum yani.
Tarım Bakanlığı'nın taklit ve tağşişe yönelik yayınladığı liste günden güne güncellenmeye devam ediyor. Son yayınlanan listeye göre en fazla hile karıştırılan gıdaysa lahmacun oldu.
Lahmacun çok hile götüren bir şey. İçinde her şeyi koyabilirsiniz. Çünkü baharat var. Baharatlar kapatır onu.
Öyle ki bazı yerlerde 60 liraya satılan bu tat bazı yerlerde 300 liraya kadar çıkabiliyor.
Peki bu kadar fiyat farkı nasıl oluyor? İyi bir lahmacunun aslında içinde ne olmalı? Maliyeti ne kadar?
Bir adet lahmacunun içine 100 gram dana kaburga, domates, soğan ve tuz.